Herkese merhabalar. İddaatahmin2.com sitesinin resmi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 30 Ocak Cumartesi günü yaptığımız kuponun analizlerini beraber çıkartacağız. İlk kupondaki ilk maçımız Fenerbahçe Çaykur Rizespor. Fenerbahçe 1.25, Çaykur Rizespor'a 5.50 oran verilmiş. Fenerbahçe'nin son maçlarına bakalım. Fenerbahçe son 4 maçta 3 galibiyet 1 beraberlik yaşadı ve son 7 maçtır da yenilmiyorlar. Çaykur Rizespor'a bakalım. Çaykur Rizespor son 4 maçta 2 beraberlik, 1 galibiyet, 1 mağlubiyet yaşadı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Fenerbahçe 13 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyetle ikinci sırada yer alıyor. Çaykur Rizespor ise 6 galibiyet, 7 beraberlik, 7 mağlubiyetle 13. sırada yer alıyor. İkinci maçımız Başakşehir Hatayspor. Başakşehir'e 1.62, Hatayspor'a 3.50, bu maçın beraberliğine 3.30 oran verilmiş. Başakşehir'in son maçına bakalım. Başakşehir son maçlarında, hatta son 4 maçında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet yaşadı. Hatayspor'a bakalım. Hatayspor son 4 maçta 2 beraberlik, 1 galibiyet, 1 mağlubiyet yaşadı. Şimdi bu iki takımın ligdeki puan durumuna göz atalım. Başakşehir 6 galibiyet, 6 beraberlik, 8 mağlubiyetle 15. sırada yer alıyor. Hatayspor 9 galibiyet, 5 beraberlik, 6 mağlubiyetle 7. sırada yer alıyor. Üçüncü maçımız Everton Newcastle United. Everton'a 1.42, Newcastle United'a 4.60. Bu maçın beraberliğine 3.50 oran verilmiş. Everton son maçlarına bakalım. Everton son 4 maçta 2 galibiyet, 1 mağlubiyet, 1 beraberlik yaşadı. Newcastle'a bakalım. Newcastle son 4 hatta son 5 maçtır mağlubiyetle devam ediyorlar yollarına. Ve oldukça kötüler ligde. Bu iki takım puan durumuna bakalım beraber. Everton 10 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyetle 7. sırada yer alıyor. Newcastle United 5 galibiyet, 4 beraberlik, 11 mağlubiyetle 16. sırada yer alıyor. Bu yaptığımız ilk kupondu. Şimdi bu yaptığımız ilk kupondaki analizlerimize göz atalım beraber. Bizim tahminlerimize daha doğrusu. 30 Ocak Cumartesi yaptığımız ilk kuponda Fenerbahçe Çaykur Rizespor'a maç sonucu 1 dedik. Oran 1.25. Başakşehir Hatayspor'a 2.5 üst dedik. Oran 1.52. Everton Newcastle United'a maç sonucu 1 dedik. Oran 1.42. Toplam oran 2.70. İlk kuponumuz bu şekildeydi.
İkinci kuponumuzdaki ilk maçımız Manchester City, Sheffield United. Manchester City'ye 1.06, Sheffield United'a 9.50, bu maçın beraberliğine 5.75 oran verilmiş. City'nin son maçlarına bakalım. City son 5 maçta 5 galibiyeti var. Ligde yenilmezlik serisi de oldukça fazla. Sheffield'a bakalım. Sheffield son 4 maçta 2 mağlubiyet 2 galibiyeti var ve son 3 haftada ligde sadece 2 galibiyeti vardı ve son 3 haftada aldılar bu 2 galibiyeti. Şimdi bu iki takımın ligdeki puan durumuna göz atalım. Manchester City 12 galibiyet, 5 beraberlik, 2 mağlubiyetle 1. sırada, yani lider konumunda. Sheffield United ise 2 galibiyet, 2 beraberlik, 16 mağlubiyetle 20. yani son sırada yer alıyor. İkinci maçımız Valencia Elche. Valencia'ya 1.48, Elche 4.25. Bu maçın beraberliğine 3.30 oran verilmiş. Valencia'nın son maçlarına bakalım. Valencia son 4 maçta 2 beraberlik, 1 galibiyet, 1 mağlubiyet yaşadı. Elche bakalım. Elche son 4 maçta 3 mağlubiyet, 1 beraberlik yaşadı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna göz atalım. Valencia'nın 4 galibiyet, 8 beraberlik, 8 mağlubiyeti var ve ligde 14. sırada. Elche'in 3 galibiyet, 8 beraberlik, 7 mağlubiyetle 19. sırada olduğunu görüyoruz. Üçüncü maçımız Real Madrid Levante. Real Madrid'e 1.22, Levante'ye 5.50. Bu maçın beraberliğine 4.60 oran verilmiş. Real Madrid'in son maçlarına bakalım. Madrid son 4 maçta 2 galibiyet 2 beraberlik aldı ve onlar da ligde yenilmezlik serisini sürdüren isimlerden, kulüplerden. Levante'ye bakalım. Levante son 4 maçında 2 beraberlik, 1 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Şimdi bu iki takımın ligdeki puan durumuna göz atalım. Real Madrid 12 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyetle 2. sırada yer alıyor. Levante 5 galibiyet, 8 beraberlik, 6 mağlubiyetle 12. sırada yer alıyor. İkinci kuponumuz bu şekildeydi. Şimdi ikinci kuponumdaki yaptığımız tahminlere bakalım. Manchester City Sheffield United'da handikaplı 1 dedik. Oran 1.30. Valencia Elche maç sonucu 1 dedik. Oran 1.48. Real Madrid Levante'ye maç sonucu 1 dedik. Oran 1.22. Toplam oran 2.34. İkinci kuponumuz da bu şekildeydi. Üçüncü kuponumuzdaki ilk maçımız Arsenal Manchester United. Arsenal'e 2.40, Manchester United'a 2.15. Bu maçın beraberliğine 3 oran verilmiş. Arsenal'in son maçlarına bakalım. Arsenal son 4 maçta 3 galibiyet 1 beraberlik aldı.
Manchester United'a bakalım. Manchester United son 4 maçta 2 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 13 maçtır yenilmezlik serisini son maçta bozdu. Sheffield 2-1 Manchester United'ı mağlup etti. Şimdi bu iki takımın ligdeki puan durumuna göz atalım. Arsenal 9 galibiyet, 3 beraberlik, 8 mağlubiyetle 9. sırada yer alıyor. Manchester United 12 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyetle 2. sırada yer alıyor. İkinci maçımız Leipzig Bayer Leverkusen. Leipzig'e 1.67, Bayer Leverkusen'e 3.25. Bu maçın beraberliğine 3.30 oran verilmiş. Leipzig'in son maçlarına bakalım. Leipzig son 4 maçta 2 mağlubiyet, 1 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Bayer Leverkusen'e bakalım. Bayer Leverkusen son 4 maçta 2 mağlubiyet, 1 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Şimdi bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Leipzig 10 galibiyet, 5 beraberlik, 3 mağlubiyetle 2. sırada. Bayer Leverkusen hemen bir sonraki yani 3. sırada 9 galibiyet, 5 beraberlik, 4 mağlubiyetle 3. sırada yer alıyor. Üçüncü maçımız Inter Benevento. Inter'e 1.15, Benevento'ya 6.75. Bu maçın beraberliğine 5 oran verilmiş. Inter'in son maçlarına bakalım. Inter son maçlarında son 4 maçta 1 mağlubiyet, 2 beraberlik, 1 galibiyet yaşadı. Benevento'ya bakalım. Benevento son 4 maçta 1 galibiyet, 2 mağlubiyet, 1 beraberlik yaşadı. Şimdi bu iki takımın ligdeki puan durumlarına göz atalım beraber. Inter 12 galibiyet, 5 beraberlik, 2 mağlubiyetle 2. sırada yer alıyor. Benevento ise 6 galibiyet, 4 beraberlik, 9 mağlubiyetle 11. sırada yer alıyor. Çıkarttığımız 3. kupon böyleydi. Şimdi bu 3. kupondaki çıkarttığımız kupondaki bizim tahminlerimize göz atalım. Bizim tahminlerimiz Arsenal Manchester United'a 2.5 üst dedik. Oran 1.60. Leipzig Leverkusen'e 2.5 üst dedik. Oran 1.48. Inter Benevento'ya 2.5 üst dedik. Oran 1.30. Toplam oran 3.07. 30 Ocak Cumartesi yaptığımız kuponlar bu şekildeydi. Bizleri takip edip kanalımıza abone olup yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize bol şanslar diliyoruz. İyi günler.